İyi günler arkadaşlar. Bugün anlatacağımız dersin adı öğretim materyallerini geliştirmek. Öğretim materyali nedir? Etkili bir eğitim gerçekleştirmek için hazırlanan öğretim materyalleri ile ders daha ilgi çekici hale getirilir. Öğrencilerin dikkat, dikkati üst seviyede tutulur. Öğretim materyalleri işlenen konuya uygun olarak bir model, şema ya da bir slide olabilir. Yani öğretim materyallerini hazırlanırken en temel özelliğini basit ve anlaşılır olması sağlanmalıdır. Örnek olarak resimde gördüğünüz gibi ağaç materyali birinci sınıfın tarafından gerçekleştirilmiştir. Her derste rahatlıkla kullanabilecek bu materyallerde öğrenilecek olan ünitenin başlıca kavram ve terimleri bulmaca keyifle rahatlıkla öğrenebilmektedir. Odaklanmak ve konsantrasyon muhafaza etmek. Öğretimi geliştirdikçe performans problemini çözmeye odaklanmak ve bu yoğunlaşmayı muhafaza etmek önemlidir. İki yaklaşımı vardır. İlk olarak amaç. Her amaç problemle ilgili performansı geliştirecek bir içeriğe ya da bir beceriye odaklanmalıdır. Örnek olarak bir odanın duvarlarını boyamak için öğrencinin ne kadar boya gerekli, gerektiğini hesaplayacağını belirtebilir. İkinci olarak öğrenci analizi. Hedef kitlenin seviyesini belirlemede yardımcı olur. Öğretimi geliştirmek için ilkeler, e, somutlaştırma, e, metinlerden oluşan e, materyaller e, ço- e, çoğunlukla soyut olduklarından öğrenciler yazarın aktarmak istediği fikirleri e, anlamakta zorluk yaşayabilirler. E, somut nedir? E, somut kelimeler e, öğrenci için kolayca ve hızlıca zihinsel bir resim oluşturan kelimelerdir. Örnek olarak ev kelimesi e, e, somuttur. Çünkü zihinlerimizde kolayca bir e, evin resmi hayal edebilir. Metin somutlaştırmak, normalde soyut bir anlam ifade eden bir kelimenin somut bir kavramı veya durumu ifade etmek için kullanmasına somutlaştırma denir. Bazen farkında olmadan soyut bir kavramı günlük hayatta kar- karşılaştığımız bir somut kavramı veya durum ifade etmek için kullanabiliriz. Örneğin iyi kelimesi soyut bir kelimeler, soyut bir kelimedir ve iyiler çabuk ölür derler. Cümlesinde bu kelime bir insanın karşılayacak hale geldiği için somut hale gelmiştir. Demek ki bu cümlede somutlaştırma vardır. Adım boyutunu kontrol etmem. E, tasarımcılar öğretmenimizin e, adım boyutunu kontrol edebiliriz. Adım boyutunu kontrol etmeye yarayan iki e, strateji vardır. İlk olarak öğretim boyunca tutarlı terminoloji kullanın. İkinci olarak öğrencinin daha önce e, öğrendiği bilgilere e, geri dönüp e, atıflarda bulunun.
Uygun bir hız kullanma, hız örnekler ve problemler metinsel materyaller için kullanılır. Tutarlılığı koruma, bu modelde baştan sona tutarlı terimler kullanmak öğrencinin anlamasını kolaylaştırır. İpuçları kullanma, görev analizini tanım, tanım, tamamladığımızda değişik ipuçları belirlenmiş olabilirsiniz. Örnek olarak iki elektrik kablosunun nasıl ekleneceğini anlatırken konu alanı uzmanı kabloları kesmeden önce üzerlerinde elektrik olup olmadığını kontrol edilmesi gerektiğini muhtemelen belirtir. Materyalleri kullanmada düzeltmeler. İlk olarak öğretim öncesi stratejiler, örnek gözden geçirme, ön test ve amaçlar tasarım dokum, dokümantasyonunuzdan kopyalayıp modüle yapıştırıp başlanır. İlk sunum öğrenciye amacı gerçekleştirmek için gerekli olan bilgiyi sağlar. Uygulama stratejisi öğrenci için aktif bir öğrenme fırsat sunar. Stratejinin tasarım planında uygulamak öğrenciye yeni bir bağlantılar kurarak yeni bilgiyi eski bilgi ile ilişkilendirme konusunda rehberlik sağlar. Geçişler, geçişler öğrenci için adım boyutunu veya bir fikrinden diğerine olan sıçramaları azaltmaya yardım edebilir. Bilişsel yükü iki tipi vardır. Öğrenme süreci ve zihinsel yükü. Ee, öğrenme süreci bilgi farkında olma, bilgiyi kodlama, bilgiyi tekrarlama. Ee, zihinsel yük iki çeşidi vardır. Ee, çok az öğe etkileşimi içeren içerik, yüksek miktarda öğe etkileşimi içeren içerik. Zihinsel yük kontrol altına, altına almanın dört yöntemi vardır. Amaç, ilk olarak amaçsızlık etkisi. Öğrenciler problemi çözmek için sıkça araç amaç analizini kullanırlar. İşlevsel örnek etkisi, bir problemin çözümü için aşama aşama gösteririz. Bölünmüş dikkat etkisi bir şekil metin içine yerleştirildiğinde ortaya çıkar. Tip, tipik olarak materyali anlamak için öğrenci dikkatini yazı ile grafik arasında bölmek zorundadır. Fazlalık aynı bilgiyi hem resimde hem yazı içerisinde tekrarlamanın fazlalık etkisi oluşturur. Üç değişik öğretim metodu vardır. Grup sunumları, kendi kendine öğrenme, küçük gruplar haline öğrenme. Birinci olarak grup sunumları dersler.
Ya, bu metotta öğrenciler pasif şekilde dinlemektedir. İlk olarak e, güçlü yanlar e, herkes tarafından yaygın olarak bilinir, motive edici, ilginç olabilir ve öğretmen otoritedir. E, Sınırlılıklar, e, dersler e, kişisel farklılıklar uyumlu değildir. Yanlış bilgilenme ve öğrenci aktif değildir. Uygulamalar ekonomik olmak ve yeni bir e, konuya giriş yapılır. Etkili sunum için e, tavsiyeler: öğretmen ile aktif etkileşim, not alma, ders notları, diğer zihinsel aktiviteler, terminoloji, organizasyon, istek ve son olarak biçim. Uzaktan eğitim. Güçlü yön, e, güçlü yönlerim, öğrenciler e, istediği yerden katılabilirler ve okul olmadan katılmam. Zayıf yönler, pahalı gereç ve başkalarından e, bağımsızdır. E, Etkili öğrenme için e, rehberlik, rehber ilkeler. Ödevlerde e, detaylı geri bildirim sağlar ve fazla e, ekran kullanımı. İkinci olarak kendi kendine e, kişiselleştirme öğrenme. Güçlü yönler, e, öğrenciler kendi becerilerini kullanırlar ve öğretmenler e, her öğrenciye dikkatlerini verebilirler. E, kısıtlılıklar e, etkileşim eksikliğini olabilir, e, masraf gerektirir ve çalışmada e, gecikme vardır. Etkili öğrenme için rehber ilkeler, e, tasarımcı aktif öğrenmeyi teşvik etmek için materyaller geliştirmelidir. Üçüncü olarak küçük gruplar halinde öğrenme. İki yaklaşımı vardır. E, güçlü yönler, e, aktif öğrenmeyi geliştirir. Öğrenciler e, başkalarıyla çalışarak e, sosyal becerileri geliştirir ve teşvik edici. E, sınırlılıklar e, geri dönüşüm yapma ve fazla bilgi verme. Küçük gruplar öğrenme çeşitleri. Tartışma, e, tartışma üç biçimde olabilir. Öğretmen merkezli, grup merkezli, e, işbirlikçi tartışma, panel tartışması, rehberli tasarım, durum çalışması, rol oynama, e, simülasyon, oyunlar, işbirlikçi öğrenme e, üç biçimde olabilir. E, grup ödülleri, kişisel sorumluluk, başarı için fırsatlar. E, benim anlatacaklarım bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.